Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Bugün sıralı da soloyum ve Angela oynuyorum. Ee, takımımız güzel pick attı. Roger alınca ben de dedim bari Angela alayım yanına. Ee, karşıda da sanırım çoğu e, tank yapacaklar. Tam da emin değilim. Bu arada amblem olarak da bunu tercih ettim. Bakalım neler yapacağız, tam da gösterememiş olabilirim. Hemen oyuna başladı. Bu arada e, son videoma yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yakında canlı yayınlarımız da başlayacak. Takipte kalın o nedenle. E, haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuzda da hala çekilişimiz devam ediyor. Pazartesi günü bu çekiliş sonucu açıklanacak arkadaşlar. Son gününüz yani. Siz de kaçırmak istemiyorsanız Discord sunucumuza bekliyorum. Açıklamalarda var linkimiz. Ayrıca profil bağlantısında da e, olması gerekiyor. Roger'la dolaşmayı düşünüyorum. Buradan gitmeyelim yalnız. <laughs> Akdeniz'i alsın change'imiz. Oo, çok fena Odette çaldı bildiğin. <laughs> Bir de harika oyun atıyor. Ayıp. Yedirir miyiz o harika oyunu? Bence yediririz. Uzaklaşayım da ondan. Sekmesin daha fazla. Mana botuyla başlayacağız. Sonrasında e, fani zaman almayı düşünüyorum. Ultiyi hızlı kullanabilmek için.
Tatlış tuzağıma düşürme.
Tuttum bunu. Gel Roger, gel gel gel. Bu öldü. Çok fazla giremiyorum o tarafa. Mana da kalmadı zaten. Güzel. Mana botumuz bitti. Birazcık skill kullanmayalım da aksi bir durum olursa o zaman e, kullanırız. Kaplumbağa var. E, çoğuyu kessek mi?
Mutlaka bir gün oraya varacağız.
Direkt kaplumbağaya başladı. Biz de yardımcı olalım. Güzel yenilenmeyi de kullandım. Alfa burada. Çık oradan, çık çık çık. Tutacağım seni, tutacağım seni. Çok güzel. Kaplumbağayı da aldık, onu da kestik. Oy, hayır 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 hayır. Hayır ya. Kaçamadık.
Güzel Selena.
Şimdi fani zamanı çıkacağız. Sonrasında da Vaha matarasına çıkacağız. Bu iki itemden sonrasını büyük asmayacağım tabii ki.
Çiçekler açar ve solar.
Ee, daha çok savunmaya yönelik e, itemler çıkmayı düşünüyorum.
Hayat da bundan ibaret.
Ayaz alabiliriz.
Yukarıda Layla zorlanıyor. Birazcık şurada pusalım. Gerçi Roger buraya gelmeyecek.
Çiçeklere karşı biraz kibar ol.
Ben de kendimi riske atmak istemiyorum. Görüşümüz yok. Oy eyvah. Eyvah. Hata yaptık burada. Niye ona e, skill attıysam.
Elveda baharlar.
Hemen bir özür dileyelim takımdan. Bu benim kendi hatamdı.
Sakın çimlere basma, yoksa seni cezalandırırım.
Ultimiz var ama yukarıya kullanmak istemiyorum. Angela güvenli oyna. Ona atacaktım ama atamadım. Roger'ın oradan çıkması gerek.
Hasat zamanı.
Hemen ultimizi kullanalım. Bayağı kalabalık geldiler Roger'ın üstüne. Çok güzel. Odette kesildi. Harika. Alucard da öldü. Yalnız dikkat. Tamam, neyse, fiskem var. Çok güzel. Çıktım bir tur. Ee, base atalım. Daha fazla zorlayamayacağım orayı.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
İyilik de açıldı. Güzel. Şu fani zaman biteydi rahat rahat ulti kullanırdık. Tamam. Kaplumbağayı da alalım.
Arılar, çiçekler, kelebekler. Hepsi benim arkadaşım.
Hemen aşağıya gidebiliriz bu arada. Hiç buralarda vakit kaybetmeden direkt aşağıya koşalım.
Her çiçek kendi vaktinde açar.
Roger'ı bekleyeceğim de. Ne kötülüğümü gördün Layla? Sana ulti atmadım diye mi bunlar? Şu an ultimi Roger'a saklıyorum.
Kelebekleri takip et. Sana rehberlik edecekler.
Fani zaman bittikten sonra e, diğer takım arkadaşlarıma da kullanabilirim. Ultimiz hızlı dönecek ama. Tamam. Atladım Roger'a hemen.
Benimle gel. Hayaller fidan gibidir.
Çok güzel.
Zaman meyvesini yersin.
Verdiğimiz hıza bak. Roger da hızlanıyor zaten. Yakalamaları mümkün olmuyor pek. Eyvah eyvah. Çoğu burada. Tamam, tuttum onu, tuttum onu. Çok güzel. Kill'i de salabil-, salabildik. Benim Angela ile en çok yaptığım şeylerden biri kill çalmak arkadaşlar. <laughs> Çünkü son vuruş genelde kalıyor, böyle gıdım canı kalıyor. O zaman can basmaya çalışırken takım arkadaşlarıma direkt kill'i de çalmış oluyorum. Şimdi Vaha matarasını çıkacağız. Ama elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Skill atmamaya çalışıyorum son vuruşlarda. Bu arada Layla'ya gidebiliriz. Geldim Layla.
Hasat zamanı.
Güzel. Bu kuleyi açabiliriz. Layla'ya can basalım birazcık. Güzel can bastık bu arada. O kuleyi açar artık. Ben şuradaki fight'e yetişeceğim. Ultim yok. Tuttum bunu. Kaçamazsın, kaçamazsın. Güzel. Argus'a gidebiliriz. Ultim gelince Argus'a atlayayım.
Benimle gel.
Ay, o da ultisini basmış. Gerek yoktu. Ama olsun, artık rahatlıkla kullanabilirim ultimi. Çünkü hızlı dönüyor. Bakalım bir.
Kelebekleri takip et. Sana rehberlik edecekler.
Güzel. Tuttu beni. Problem yok. Güzel. Çıkalım buradan.
Çiçeklere karşı biraz kibar ol.
Dediğim gibi Roger'la oynayacağım. Onu takip edeceğim. Şuradaki minyonu alalım. <laughs> Al sana kalp.
Her çiçek kendi vaktinde açar.
Hop, burada çoğu çok güzel. Fiskesini de harcadı. Argus'tan kaçarken e, doluya tutuldu çoğu. Şöyle can basalım birazcık. Odette burada. Şuradaki canları alayım bari. Yenilemeyi de basalım. Roger'a atladım. Kestik bunu. Çok güzel. Uy, keşke, keşke girmeseydim buraya. Kule altına attı. Yetmeyecek. Problem değil. Birazdan minyonlar gelecek. Ben de çıkarım.
Hayaller fidan gibidir. Sularsan meyvesini yersin.
Güzel. Hop. Minyondan sektirip beni tuttu ya.
Hala yanıyorum.
Mutlaka bir gün oraya varacağız.
Bu arada e, Lord var. Lord'u alalım. Şuraları bir yoklayayım. E, Change lane itmeye gidiyor.
Lord'a saldır.
Tamam, güzel. Ultim var. Şimdi Vamatar'ımız bittiğine göre e, Ayaz'ımızı çıkabiliriz.
Kuleniz yıkıldı.
Arılar, çiçekler, kelebekler. Hepsi benim arkadaşım.
Tamamdır. Evet, Lord'un orada bir fight dönüyor. Ben Roger'a gideceğim.
Benimle gel.
Geldim. Öldün sen. Çok güzel. Yok etti bildiğin Roger. Roger güzel kastım. Lord'u alalım. Bu Lord'da da inşallah bitirebiliriz. Takım satmazsa.
Her çiçek kendi vaktinde açar.
Ultim geliyor tekrardan. Çoğu burada. Ultim geldi. Herhangi bir durumda atlayabilirim. Şuradan izleyelim. Bu arada çoğu geliyor. Ben çıkayım o çimden.
Hasat zamanı.
Atladım Roger'a. Çok güzel de Roger ölmesin. Ölme, ölme, ölme. Birazcık geri, birazcık geri. Güzel. Oy, kule bende ama bitti oyun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz eğer. Video hoşunuza gittiyse beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Ayrıca her gün yeni video yüklüyorum. Haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bu arada katıl butonumuz da aktif, beni o şekilde de destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden destekleyen herkese. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.